Merhaba ve Günlük Kalıplar serisine hoş geldin. Bu serideki her videoda günlük hayatta çok sık kullanılan ve senin de konuşmana katabileceğin yeni bir kalıp göstereceğim. Bu tarz kısa kalıplar ana dil İngilizce olan insanlar tarafından çok sık kullanılmakta ve sen de konuşmana kattığın zaman İngilizcen karşındaki kişiye çok daha doğal gözükecek. Videolar boyunca göstereceğim her kalıbı bir P D F dosyasında bol örnekle birlikte ve özet açıklamalarla topluyorum. Yeni video yayınlandığı zaman orada anlattığım kalıbı bu P D F dosyasına katıyorum ve P D F dosyasını güncelliyorum. En güncel dosyayı indirmek için buraya tıklayıp karşında çıkan sayfaya e-posta adresini girebilirsin. Bugünkü kalıp İngilizce'de günlük hayatta çok sık kullanılan ve senin de mutlaka kullanma ihtiyacı hissedeceğin It's up to you kalıbı. Arkadaş ortamındayken sıkça yeni fikirler ortaya atılır ve bir gün biri sana önce filme mi gidelim yoksa yemek mi yiyelim tarzında bir soru sorabilir. Bu durumda bir seçim yapman gerekiyor. Peki karşındaki kişiye sana bağlı demek istersen bunu nasıl söyleyebilirsin? İşte burada devreye It's up to you kalıbı giriyor. Karşındaki kişiye It's up to you dediğinde sana bağlı, sen karar ver demiş oluyorsun. Bu gerçekten sevdiğim ve karşına çok çıkacak olan bir kalıp. Kullanması da bir hayli basit. Bir şey değiştirmene gerek yok. Bir seçimle karşılaştığında karşındakine sana bağlı demek istersen It's up to you demen yeterli. Hatta bunu bir kelime olarak bile düşünebilirsin. Çünkü hiç değişmiyor. It's up to you. Evet, en temel kullanımını inceledikten sonra bu kalıbı cümlelerine nasıl katabileceğine bakalım. İlla birinin sana bir seçim sunmasına gerek yok. Kendi cümlelerinde bu kalıbı katabilirsin. Mesela diyelim hangi konuyu seçeceğin hocana bağlı gibi bir cümle kurmak istedin. It's up to you sana bağlı demekse it's up to the teacher da öğretmene bağlı demek. Kısaca burada it's up to the teacher which subject you choose diyebilirsin. Veya diyelim geçen hafta sen seçtin, bu hafta da Mustafa'da gibi bir cümle kurmak istedin. Bunu you chose last week, this week it's up to Mustafa şeklinde kurabilirsin. Şimdi olumsuz cümlelere bakalım. Diyelim birine bu karar sadece sana bağlı değil demek istedin. Yine bu kalıbı kullanabilirsin. Sadece ek olarak not kelimesini kullanman yeterli. Mesela bu cümle this decision is not up to only you diyebilirsin. Burada only sadece demek ve not kelimesi de olumsuzluk katıyor. Bu kalıbı kullanarak soru da sorabilirsin. Mesela hangi seçim bana bağlı demek istersen which decision is up to me diyebilirsin. Veya bu neden sana bağlı? Why is this up to you şeklinde söylenir. Son olarak bu kalıbı farklı zamanlarda kullanmaya bakalım. Mesela it was up to me bana bağlıydı demek. Bana bağlı olacak demek isteseydim it's going to be up to me demem gerekir. It's up to me cümlesi ise bu kalıbın şimdiki zaman hali.
Evet, ilk kalıbımız olan It's up to you kalıbı bu şekilde. Dediğim gibi daha fazla örnek ve özet açıklama görmek istersen P D F dosyasını indirebilirsin. Bunu yapmak için de buraya tıklayıp karşına çıkan sayfaya e-posta adresini girebilirsin. Eğer tıkladığında bir şey olmuyorsa da bu videonun altından bağlantıyı bulabilirsin. Ve son olarak bu tarz videoları gelecekte kaçırmak istemiyorsan buraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsin. Evet, izlediğin için çok teşekkür ederim ve sonraki videolarda görüşmek üzere.